Biliyorsunuz ben şey aldım. Yani o videoyu da atmadım. Şey alacağım. Evinin kostümünü alacağım. Ve çok iyi olacak bir video olacak. Bakın şimdi. Babam gitmiş, gel çağırdım babamı. Bakın şimdi. İlk önce şu jetonu ararım. Baba. Geliyor. Geldi. Brawl Pass'i açtım biliyorsunuz. Ve baba video dışı bana Max çıktı. Ve evinin kostümünü arıyoruz. Adım. Bir video iki, yani bir oyun falan oynayalım mı? Çift hesaplaşma. Hadi. Hemen başlat. Başlat başlat. Bakalım nasıl. Baba ben o evinin atlama şeyini bulamadım. Zor çünkü anlamadım. Hemen bir video aç. Arkadaşlar video bitebilir. Çünkü videonun ne zaman biteceğini bilmiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Kaç. Bakın şimdi arkadaşlar.
Don't make me go.
Za buraya atacağım. Baba ben burada duyacağım. Ben burada duyuyorum baba, sen ne yapıyorsun? Ben burada duyacağım. Sen geliyorsun değil mi?
Ne yapalım?
Aha, arkadaşlar. Çok iyi karakterler. O buraya vuramaz. Çıktım.
Bunu çabuk öldürelim.
Tamam. Oha. Öldürecek mi? Hop, koydum koydum koydum. Hop hop kaç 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 kaç. Ben de öldüm. Hoş. Baba.
Hadi.
Arkadaşlar ben eve gidiyorum. Yani okula gidiyorum. Bay bay. Görüşürüz.